Peki ne yapalım? Bir magazin turuna çıkalım ama magazin turunun içinde yine aşk var, estetik var, bir kavgalar, bir şeyler, bir şeyler var. Oralarda duracağız ve yorum yapacağız, size bilgi aktaracağız.
Estetikle 30 yaş gençleşen 60 yaşındaki Yonca Evcimik'ten itiraf üstüne itiraf.
Eyvah eyvah yani. Ama ben en son bir şey yaptırdım bundan bir hafta önce.
Yonca Evcimik'ten olay itiraf.
Sünnet derisi konuşuluyor ama şimdi bir sürü bir şey var. Kulak arkası, bunlar kök hücre olarak geçiyor biliyorsunuz. Kulak arkası var, karın yağından alınan var. Ama ben en son bir şey yaptırdım bundan bir hafta önce ve yaptırmaya da devam edeceğim. Kordon bebek, yani kordondan oluşturulmuş bir kök hücre denmese de kök hücre gibi kullanılan bir şey. Şimdi bu böyle vırt diye bir hafta 10 günde anlaşılacak bir şey değil. Ama yani iki ay sonra çok faydası göreceğime şimdiden eminim, hissediyorum ve o farklılık var. Ve bundan sonra yaşlanmak yok bununla beraber inşallah. Estetik de yok. İnşallah. Umarım, umarım. İnşallah. <laughs>
Ebru gördün mü Yonca'nın yüzünü? Yapılan işlemleri. Ben
Bence çok güzel olmuş.
Yonca'yla konuştum, söyledi yüzündeki işlemleri ama sen ne diyorsun?
Göstersene. Sopanı al.
Şimdi ama Ebru da bu konularda. Bence ben Yonca'yla
Ebru iyi.
Evet, ben bu konularda çok deneyimliyim, Allah
konuşmamı söylemeyeyim Müge.
Ha.
kahretmesin. <laughs>
Bence ben hiç söylemeyeyim. Ebru bize yorumlasın, sonra ben Yonca'nın söylediklerini söyleyeyim. Sence ne var Ebru Yonca'nın yüzünde? Bak şöyle bir yanak, çene. Ebru gelsene.
Şimdi ben doğruyu söyleyeyim mi?
Bak al sen bunu al.
Tamam.
Sen söyle, sonra ben konuştuklarımı söyleyeceğim. Bakayım tutturacak mıyız?
Facelift yapılmış gibi geldi bana.
O nedir? Türkçe konuş hayatım.
Facelift, evet.
Facelift orta yüz gerdirme.
Ha. Orta yüz gerdirme.
Ya iple mi?
Hı hı.
İple mi germe?
Hayır.
Tamamen germe, cerrahi işlem.
Buradan arkadan girip yukarı çekmişler. Yani şöyle. Bak çenenin yanları aşağı düşmüş.
Evet, şuralar.
Yanak düşmüş.
Hmm.
Hı hı. Buradan giriyorlar.
Ha.
Şuraya kadar girip bu yanağı da alıp yukarı çekiyorlar.
Şurada.
Çok muntazam bir surat. Eğer şop yoksa harika bir surat olmuş ve gençleşmiş.
Yok. Evet.
Yani facelift'te gençleşirsin. Dolguyla pek böyle gençleşemez. Çünkü dolgu buralara yapsan da olmaz. Bu sanki yukarı çıkmış.
Alnına bak, göz altlarına bak Ebru.
Çok iyi duruyor ya.
Bakayım.
Değil mi?
Aa.
Mükemmel olmuş ya. Ben Yonca Evcimik'e bayılırım bu arada. Harika olmuş. Çok güzel olmuş yani.
Sen
Zaten güzeldi. Zaten çok güzel bir hanımefendiydi.
Evet.
Daha da güzelleşmiş, daha gençleşmiş. Bak ne kadar diri duruyor.
göz altlarında ne var?
Bakışları bile. Muhtemelen göz kapaklarını aldırmış olabilir.
Al.
Hı.
Dediğim gibi. Alnını biraz açmış olabilir.
Açmış derken?
Yani yukarı kaldırmış.
Yani derisi falan her şey yenilenmiş. O da facelift'te oluyor ya. Bak şuralar. Anlayacaksın. Burayı dolguyla düzeltemezsin. Şunları dolguyla
Yukarıya çıkaramazsın.
Yukarı.
düzeltemezsin.
Bak yukarı kalktığı için dudaklar falan hepsi kalkmış, anlatabiliyor muyum?
Ama bak dudaklar da bu arada kalınlaşmış. Bak burada ince alt dudağı ve üst dudağı orada kalın.
Oraya dolgu yapmışlardır ama üst dudağı lif lif yapmışlardır belki.
Evet, bir dolgu desteği var. O.
Burun altından yukarı çekmiş olabilirler. Lif lif.
Hı hı.
Aha.
Peki sen
Çok güzel ama ne yaptırdıysa harika yaptırmış. <laughs> Helal hoş olsun.
dur oturma. Sana bir sürpriz geliyor da.
Ha.
Yelda sen konuştuğunda Yonca sana ne söyledi?
Evet. Aynen şunu söyledi, söyleyeyim. Öyle bir cerrahi işlem, bir germe işlemi hiçbir şey yaptırmadım dedi. Sadece dolgu ama içindeki esansı yani sıvı başka türlü bir sıvı olan dolguyla yüzüm toparlandı. Hatta şey dedi Müge, geldiğimde size detaylı anlatacağım stüdyoda dedi. Yani yüzünde bir cerrahi germe işlemi yok Ebru.
Şimdi bir hanımefendi yok diyorsa benim ısrar etmemin anlamı yok.
Ama çok iyi duruyor.
O daha doğrusunu biliyordur. O yüzden ısrar etmeyeyim ama
Yani dolguyla yapılmış bir lifting işlemi.
<laughs> estetiği de çok iyi anlıyorum ben.
Anlıyorsun, bir dakika.
Ay aynen bir şey yok değil mi?
Şimdi bunun sesini de verin arkadaşlar. Ses de gelsin. Dıgı dık dıgı dık.
Dıgı dık dıgı dık. Dıgı dık dıgı dık dıgı dık
Gel böyle.
Heh, yürü.
dıgı dık.
Bak. Ha.
Sevgili Ebru, bu videonda bayağı bir sosyal medyayı salladı.
Evet.
Aralarında bazı ünlü arkadaşlarında olduğu kişiler dediler ki Ebru'nun kalçasında protez var. Var mı yok mu? Sen dürüst kızsın, söyle.
Hayır, kalçamda protez yok. Belim çok ince.
Gerçekten yok mu Ebru?
Belim elleyebilirsin. Hiçbir şeyim yok. Ya, elleyebilirsin istersen. Elletebilirim. Benim öyle şey gel Müge ellesin.
Yani elleyince
Gel aşkım.
Cici annenim ya.
Eğer sıkıntı olmayacaksa yani sonra RTÜK'te sorun yaşamıyor.
evet. Cici Sıkıntı olmuyor. Hayır.
Yok yok hayır, ben
Allah
Cici anne.
sadece estetik var mı yok mu?
aşkına elleyebilirsin. Yok ayol.
Bir değişik.
Cici anne var mı?
Evet bir yok.
Var mı?
Var mı?
Bu şimdi protez olunca sert mi oluyor?
Ayol bir dakika.
Ha, yumuşak.
Tabii taş gibi olur. Bak normal yani etim bile hani buradan çıkmış buradan normal kalça görüyorsundur, bunu anlaman gerek.
Peki böyle çıkıklık için ne yapmak gerekiyor? Squat mı yapman gerekiyor?
Çıkıklık için şey bakayım bir, sen hiçbir şey yapamazsın. <laughs> Sen çok zayıfsın. Gel sana bakayım bir.
Bende de çok öyle bir şey yoktur ama
Ben tıpış tıpış yere oturuyorum.
Bak şimdi
bak bir şey.
Evet.
şurasını biraz giderse sen de harikasın bu arada, çok güzelsin. Sen de at gibisin.
Ama şuram kalın.
<laughs> Şu belinin şurası giderse,
Biraz daha incelirse ama ben
incelirse ister istemez o da çıkar.
diyorsun.
Tabii.
Peki Ebru estetik yok diyor.
Elimde kaldı.
Ebru'nun estetik yok demesinin ardından başka bir habere.
Bu arada bende estetikler var. Ben estetiğim yok demem ben.
Ha, sadece kalçamda yapıyor.
Bende estetikler var yani.
Ebru şimdi sana doğal olup da yaptırdığı işlemlerle en çok ses getiren isimlerden bir tanesine götürüyoruz.
Popoda yok.
Bayıldım. Yıldız Tilbe ve kaşları, Onur Tuna ve saçları, Hazal Kaya ve saçları. İzleyelim.
Kaş, saç, sakal ve fazlası. Hangi ünlülerin değişen imajları gündem oldu? Soner Arıca bıyık, sakal bırakıp saçlarını dağınık bir model verdi. Hazal Kaya ise saçlarını küt kestirdi. İmaj değişikliğiyle gündem olan bir diğer isimse Onur Tuna oldu. Bu arada önceki günlerde Nişantaşı'nda özel bir klinik çıkışında görüntülenen Tarkan'ın da estetik olduğu konuşuluyor.
Evet, özellikle Yıldız Tilbe'nin kaşlarını alabilir miyiz arkadaşlar Barko <laughs> Vizyon'a? Evet, Tarkan'ın yaptırmadığı estetiği ortaya çıktı. Dişlerini yaptırmış. Soner Arıca ve Hazal Kaya da saçlarını değiştirdi ama Yıldız Yıldız.
Evet.
Yıldız'ı alalım.
Yıldız'ın kaşlar yıkılsın.
Evet, kaşlar yıkılsın.
Yıkılsın.
Yakışıyor ona da, her şey yakışıyor.
Evet. Ama kaşları evet.
Kalın kaşları nasıl yapmış ya? Karanfili yakmış ve kaşlarını boyamış.
Biraz biraz fazla boyamış. Yani karanfil kaşları bir. Şimdi mesela benim kaşlarımı hep şey derler sosyal medyada Müge.
Evet.
Yürüyen kaş derler. Kaşlarım çok kalın. Biraz rengini açtırıyorum o yüzden dikkat çekmesin diye.
Eşit de çok güzel kaşlar. Bak benim biri yukarıda biri aşağıda, sinir oluyorum mesela.
Evet ama Yıldız'ınki iyi.
Senin eşit ikisi.
Hiç ben kaş aldırmam bu arada. Hiçbir şekilde kendim.
Biz oynadıkça bozuyoruz işte.
Ama Yıldız Tilbe'nin o kaşlarında şöyle bir şey var. Karanfili fazla sürüp bir de <laughs> fazla bekleyince olmuş kaş.
Ben
Yani kaş bir cumhuriyet oluşturmuş orada yüzünde.
kaşa karanfil sürüldüğünü bilmiyordum.
Ben de ilk
Sürülüyor.
Karanfil sürülerek
defa duydum.
Sürerler.
kalınlaştırıldığını bilmiyordum. Karanfili yakıyor musun?
Sakın sürme.
Yani tabii yapın ya şey yapmayın demeyin.
Kalıcı bir şey mi acaba?
Sürmeyin sakın aman.
Aman sakın. Kaşlarımı karanfille boyadım. Bir sürü beyazım var saçım gibi diye bir paylaşım yaptı ama o birazdan belki gelir.
O kılları kalınlaştırıyor karanfil, kalıcı yapıyor.
Biz
Kına kafası düşün Müge.
evet.
Kına gibi düşünün yani ama çok uzun süre değil, gelip geçiyor bu arada.
Evet.
Evet, aynen öyle. Bir şimdi şeye gidelim mi ya? Yani kaşlarda kaldık ama benim kalbim şu anda Yıldız Tilbe'nin karanfilli kaşları acaba çıkar mı? Hala öyle mi şu anda diye düşünüyorum.